Atla. Süzül ya. Uçak bizde. O zaman oyun da bizde.
Bugün bizde hocam.
George'a buraya gidip iki tane fişek atıyoruz.
Neyse ben de alayım. Bekleyen alayım mı?
Ne? Araç bulursam Nadir.
Yok bot bulursam bot.
Yok yok sal sal.
Harbiden sağ. Harbiden sağ.
Aşağıda bir tane buggy vardı. Bir tane üçlü motor var. Çakın aşağıya Ramazan. Gel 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 gel.
Ya onunla gitmezse ölüm valla.
Gideceğiz gideceğiz. Deneyeceğiz. Ölürsek de öleceğiz artık.
Senesi gibi ya.
Gel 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 atla atla seri.
Hocam şey, motor hızlı gidiyor ya.
Konteynere git Nadir Nadir konteynere git. Araba geldi.
Benim araba var.
Marked a location.
Ama benim bizde üç tane var, iki tane kapı var yani.
Aha. Bana bir dürbün verin, kar buldum.
Ah hocam o var ha verim de yok.
Nadir bir dürbün bul bana.
I got supplies.
üç, üç x bende de var.
Arkadan araba geliyor Ramazan şuradan.
Marked a location.
Bak uçtu uçtu uçtu.
A K gitti hocam, gitti. Onu gördüm.
I got supplies.
O geliyor mu gidiyor mu da anlayamadım ki.
Ta Aha sekiz x.
I got supplies.
Ver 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 ver.
Ya lootlamışlar bunlar burayı ya ama.
Bir iki tane shotgun var. Kesin ben bir şey yapamayacağım bu el.
Hı.
İki tane şapka mı var?
Evet. Daha silah bulamadım.
Sıkar var yukarıda.
Adam yanında.
Bak. Dur dur. Bak burada şey var. M dört var. Gel al bunu.
I got supplies.
Ramazan geldim.
Ya yeleğim yok. Git arkadaş ya.
Nereden lan o dürzü?
Burada bir yerde hocam. Arada bir yerde. Vallahi ben de bir şey vuramadım ya.
M dört işaretledim. Ramazan dört kişilik bir araba bulsana oradan. Uzatılmış yok. Sis alalım.
Hocam ben de A K'ni atarım ben sana. A K de var bende.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu eleman nerede ya? Yatıyorum orada. Açıktayım, hadi gel. Daha ne yapayım ya? Göster artık kendini.
Hocam. Araba yok hocam.
Boş önemli değil. Ya neredeyse biraz kill alalım hadi ya.
Hocam bence o gitti.
Kasıyor ya. Yok gitmedi. Gitmedi.
Benim benim hocam.
Bence şuradaki.
Watch out.
Aynen gördüm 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 tamam. Dur, alayım onu. Onu bir alayım.
Baba gidiyor bak.
Tekne tekne.
Tekne var, tekne.
Sen, sen beni tekneye bırak, eve pusu at. Gelenler olacak kesin. Araba geliyor, araba geliyor. Devam et, devam et, devam et, sür.
Salam alaikum. Aleyküm selam.
Helal be. Oyun kastı be.
Efsane bir vuruş. Affetmem. Sis var Ramazan ileride. İleride sis var. Dikkat et. Ben bir can, can basıyorum. Akıllı ol lan. Ramazan bekle, Ramazan bekle.
Ya ne diyor ya? Adam direkt kontrolle geziyor.
Ramazan adam orada ileride bekle. Bir tepeden şunu aklını alayım ben.
Hocam ağaca, ağaca geçsin. Daha siz orada mı bunlar hocam?
Herkes akıllı olacak lan.
Vallahi hocam iyi vurdunuz ha. Karla.
Affetmem. Adamı gördüm bir dakika.
Marked a location.
Ne ara gitti oraya ya?
Ramazan bekle. Göster o kelleni. Ramazan şu ağaç, ağacın arkasında.
Marked a location.
Oğlum akıllı olacaksınız lan. Aa geçiyor Ramazan, araba geçiyor.
Eşraf vurdum ha.
Ya ben de iki x aklıymış. üç x Allah belanı vermesin. Nerede Ramazan onlar?
Hocam o gayan oradalar, gayan oradalar.
Dur ben bir açı alıyorum. Bir tanesinin kellesini alayım da.
Marked a location.
Bak orada.
Kaçma işte. Akıllı ol lan.
Helal.
Ramazan sol tepeye açı alıyorum.
Tamam.
Bitti mi hepsi? Helal.
Bitti hocam.
Akıllı olun lan. Akıllı olun. Ramazan, aynen.
Solda.
O biraz ortaya atacak. Daha adam var bayağı. Kastı Ramazan, haberin olsun.
Tamam hocam.
O drop şurada bir yerdeydi. Sağda bir yerdeydi. Şu aracı alalım. Drop görüyor musun Ramazan?
Kimse gelmedi dedik. İki takım geldi.
Aynen.
Bakıyorum hocam.
Ramazan daha çok çıkmıyor bu. Sıkışık burası. Kastı ha, söyleyeyim sana.
Kastı kastı hocam.
Aa, bir dakika.
Marked a location.
Ben oraya bakıyorum Ramazan, sen başka yere bak.
Baktım hocam.
Göster hadi bir göster, kelleni alayım. Bir dakika Ramazan, adamı gördüm bir dakika. Sen başka yere bak.
Ben biliyorum hocam.
sekiz var ya bende.
Adam var herhalde hocam.
Biliyorum biliyorum, evde evde.
Watch out!
Bak. Bir kişi bastı onları, duvar arkasındaydı. O öldü. Ha, ölmedi hala, yaşıyor. Aradan kill çekebilirsem çekeceğim.
Of gene kastı ya.
Ramazan görürse adamları işaretle. Bunlar uzakta.
Tamam.
Aynen yine kasıyor Ramazan. Araba geliyor Ramazan, şurada gördüm. Şu bölgede.
Watch out!
Aynen ev, evlere kafa attı Ramazan adamlar. Görüntü verme.
Ee,
Atla oradan. Atla. Atla o pencereden. Atla. Haydi. Şu arkaya, arkaya bak. Oo bak bak bir şey, bize sıkıyorlar Ramazan.
bize mi sıkıyorlar?
Dikkat et.
Arka hocam, arka hocam, arka arka arka.
Hangi arka?
Hocam sizin baktığına nereye sıkıyor adamlar.
Aynen biliyorum.
Hocam bizden
O, a, bana bakıyor zaten.
Watch out!
O çok pis vurdu ya.
Ve orada ortalık kaynadı Ramazan orada. Sen o eve bak. E,
Hocam adamlar nasıl aldılar.
alsın alsın önemli değil. Bu gerizekalılar bu tarafa gelecekler. Bak aha. Çık oradan. Ramazan üç kişi gördüm orada. dört kişi. Aha biri gitti. Bir tane vurdum.
Helal be.
Bir tane daha.
Hocam senin drop buradaymış hocam.
Marked an airdrop.
Ha. Orada iki kişi kaldı.
Senin drop oradaymış.
Ramazan sen o evdekilerden bir tane baygın verme.
Hocam iki lastiği.
Bak geliyor.
Hocam adam da geliyor bu arada.
Ramazan gel.
Hocam şu bizim Mesko'yu da alalım ya.
Hayır hayır yürü, yürüyerek git, yürüyerek git. Ramazan ben yukarı mı oynasam ya? Şu tepede oynasam mı?
Marked a location.
Adam gelmiş şuraya bir hocam. Valla valla siz de.
Ramazan araya alalım bunları ya. Kalabalık bunlar. Ama yok yok daha bir dünya takım var. Yok yok yok. Daha bir sürü takım var Ramazan.
Yok hocam şöyle bir ölçelim de. Dünya son on kişi var. Adam bana sıkıyor.
Gördüm gördüm yukarıdan yukarıdan. Nerede o hıyarası? Aha.
Yapmadı hocam.
Tepenin sonunda durup alır Ramazan. Adam gördüm. Yedi bir tane. Of çok pis acıdı ya.
Ağma var, ağma var.
Aynen aynen. Aa adam geldi Ramazan. Ah be.
Of ya.
Adam geldi, ses aldım da. Çok az vurdum adama.